Oyunza kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir bölümle daha birlikteyiz. Bakın bu köprüden geçeceğim şimdi. Of, aman dikkat et dostum. Zombi ile korsanlar adasına gidiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi denizin tam ortasındayız ve of, nereye gidiyoruz böyle zombi?
Aha, korsanlar adasına gidip güzel bir gemi alıp
köprüden bak karşı, of, son anda tuttun. Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Aman dostum, nereye gittin ya? <laughs>
Bu çocukların hepsini yakalayacağım. Yani şu benim diğer arkadaşı. <laughs> Ona şaka yapacağım. O görecek, şu an sanırım biraz geziyormuş. Göstereceğim ona, yakalayacağım onu, ona şakalar yapacağım. <laughs>
Hadi dostum zombi, çabuk ol, çabuk git.
Tamam gidiyorum, yol çok uzak, baksana. Ne kadar çok yürüdüm ya, ne kadar çok yürüdüm.
Of dostum, gerçekten çok güzel bir parkur arkadaşlar bugün. Bugün gerçekten çok eğleneceğiz. Destekleriniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi sakın unutmayın ve ben gidiyorum. Aman dostum dikkatli ol bak. Geçen sefer de düştün. Çok dikkatli olman gerekiyor. Burası bir köprü, tamam mı? Aferin. Böyle yandan da ilerleyebiliriz. Böyle hop, işte geldim.
Ama az kaldı, yetişeceğim. Çok az kaldı. Demek ki asansörle yukarı çıkmaya çalışıyor. Onu yakalayayım da görsün. <laughs> O pilleri bulmadan önce, özel pilleri bulmadan önce onu yakalamam lazım. Hemen kendime bir gemi bulmam lazım. Ve bir hazine.
Vay, ikinci bölüme geldik arkadaşlar. Bakalım burada ne yapacağız? Burada elektrik mi üreteceğiz ya? Nereye geldik biz böyle? Bu da nedir? Oo, ilginç bir şeye benziyor arkadaşlar. Bakın bunları böyle döndürecek miyiz? Döndüreceğiz ama önce bize pil lazım. Galiba burada bir pil var. Ne diyor? Buradan git. Eyvah, acaba burası güvenli mi? Aa dostum zombi, hazine mi buldun?
<laughs> Bu daha çok az. Hemen hazineleri geminin oraya götüreyim.
Zombi hazine buldu arkadaşlar. İnanamıyoruz. Zombi hazine buldu.
Aha, daha dur, bu bir şey değil ya, bu bir şey değil. Daha neler hazine bulacağım, neler. İşte hazinelerim, asıl hazinelerim burada. Bunları alıp hepsini götüreceğim ve zengin olacağım. Yakalayacağım hepsini. <laughs>
Hadi hep birlikte görelim arkadaşlar. Oo, ne varmış burada böyle? Ay, burası çıkmaz sokak. Buradan girme sakın. Sakın oradan girme. Acaba ne tarafta? Bu tarafta olabilir mi? Bence olur arkadaşlar. Ne varmış burada? Burada hiçbir şey yok. Aa, şurada bir şey var. Ama önce buraya gitmek istiyorum. Acaba beni burada ne bekliyor? Gerçekten çok sürprizli bir oyunmuş bu ya. Şöyle şöyle çektim kendimi. Çektim, süper. Şöyle hop çektim, süper. İşte pili buldum. <laughs> Tamam arkadaşlar, pili bulduk. Şimdi bunu hemen yerine koyalım. Acaba biz neredeydik ya? Biz burada mıydık? Evet, buradaydık sanırım. Hoppala, geldim. Bak diyor ki bu pili tak diyor.
Ama dostum zombi, gemiler çok iyi durumda değil.
Ah, gemiler biraz bozuk evet. Bunları düzeltmem gerekecek. Buradan karşıya gitsem mi yoksa burada mı dursam? Bakalım gemideki durum ne? Bakalım bunları tamir edebilir miyim? İnanmıyorum. Bu da ne? Gemi ortadan ikiye ayrılmış. Ben bu gemiyi nasıl tamir edeceğim? Olamaz. Bakayım şu gemiye bir. Of, bu gemi tamir olmaz. Benim farklı bir gemi bulmam lazım. Bu hazineleri nasıl götüreceğim? Nereye götüreceğim? İnanamıyorum.
Bu pili takarsam bu çalışır diyor, tamam mı? Yoksa çalışmaz diyor arkadaşlar. Bu pili takmamız gerekiyor. Hadi hemen bu pili takalım sizlerle beraber. Şöyle geldim. Tuttum. Pili. Hadi dostum, işte taktım. Süper. Şimdi arkadaşlar bunu çevirerek buradan enerji üretmemiz gerekecek. Hadi hemen dostum, bunu yapabiliriz seninle beraber. Gerçekten biz bu işte ustayız. Of zombi dostum, gerçekten çok kötü durumdasın ya. Bu hazineleri buradan götürmen gerekiyor ama böyle götüremezsin ki.
Evet evet, çok doğru. Böyle götüremem ama bir yol bulmam lazım. Hazinelerim çok. Acaba nereden gitsem? Yüzerek mi gitsem? Hemen şuna gidelim arkadaşlar. Şurada bir sandal var.
Dostum dikkat et bak, sakın suya düşme.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Ben korsan olacağım ve buraların hepsini yöneteceğim. <laughs> Hiç merak etmeyin.
Hadi bakalım, hızlı. Hızlı çevir. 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 Hızlı çevirmen lazım dostum, yoksa pil dolmaz. Hızlı. Dinamo etkisi yapacağız burada arkadaşlar. Burada resmen bilim yapıyoruz. Bakın çevir çevir çevir. Daha hızlı daha hızlı daha hızlı. Doluyor galiba. Çevir çevir. Of, çok yavaş oldu. Diyor ki dolmuyor. Of. Nereden çevir? Buradan mı çevirsem acaba? Yani gerçekten hızlı çevirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Yoksa olmaz bu iş. Hemen tutalım şu ucundan şöyle. Hadi bakalım. Hop, döndür. Döndür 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 döndür. Of, nasıl olacak bu böyle? Hop, hadi. Hadi dostum yaparsın. Daha hızlı, daha hızlı. Hadi dostum yaparsın. Çok iyi gidiyor. Çok iyi gidiyor. Şu anda çalışıyor. Şu anda çalışıyor. Gerçekten süper olacak. Hadi bakalım. Hop, çok az kaldı. Bence dolmuş olabilir arkadaşlar ama yine de biraz devam edeceğim. Bakalım ne kadar dolmuş.
Acaba hazineleri taşıyarak mı götürsek?
Zombi dostum, hazineleri nasıl taşıyacaksın? Önce bir sandal bulman lazım.
Tamam tamam, sandalla götürebilirim. Şu sandal umarım çalışıyordur. Yani umarım hareket edebilir. Bakayım şöyle. Hı? Aha, galiba hareket ediyor. Dur bakayım. Hayır, olamaz. Zombi sakın düşme. Tamam tamam, düşmedi, merak etmeyin. Hop, şöyle bineyim. Tamam, şöyle ayarlayayım. Aa, gidiyor bu. Zombi dikkat et dostum, gidiyor. Tamam, hiç merak etmeyin. Şunu şöyle ayarlayayım. Şimdi bunu olduğu yerde çevireceğim. Ve bu hazineleri götürmem lazım.
Hadi dostum zombi, umarım başarırsın.
Evet bak dönüyor dönüyor. Şu an geri geri gidebiliyorum. <laughs> Hiç merak etmeyin. Bu hazineleri götüreceğiz arkadaşlar. Götüreceğiz. Biz bu işe baş koyduk.
Bakalım bakalım bakalım. Ne? Hala bir tane mi? Ya dostum ben bir saattir çeviriyorum burada ya. <laughs> Yoruldum gerçekten. Hala mı çevirmem gerekiyor? Son kez çevireceğim arkadaşlar. Bu sefer olacak bak. Bu sefer olacak. Çok iyi, hızlı ve dikkatli olmamız lazım. Tamam, şöyle tutalım. Hadi bakalım. Şöyle mi? İki elimle mi tutsam acaba ya? İki elimle tutsam daha mı iyi olur? Şöyle. Ha. Ha ha. Evet, böyle daha hızlı oldu arkadaşlar. Böyle daha hızlı oldu. Çevir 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 çevir. Hadi bakalım, süper. Süper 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 süper. Dostum sakın işte durmayacaksın dostum. Durursan olmaz. Hadi süper. Uhu, çok eğleniyorum ben ya. Hadi bakalım hadi. Hadi çok iyi. Tamam. İşte oldu be. Sonunda fullendi arkadaşlar. Fullendi fullendi fullendi. Şimdi bu pili alıyoruz, tamam mı? Bu pili alacağız. Başka yerde kullanacağız tabii ki. Hadi hemen koşarak gidelim o kullanacağımız yere.
Oo dostum zombi dikkatli ol. Gemi batacak. Hayır, gemim batıyor. İnanamıyorum. Uzaklarda kaldım. Olamaz.
Dostum ya, ben sana dedim, sandal ortada kaldı.
Evet evet. Bu taraftan mı gitsem? İnanamıyorum. Bu denizin ortasında kalacağım yoksa. Of, bu zombi adasından nasıl kurtulacağım? Hazinelerim de var. Hazinelerimi de götürmek istiyorum. Acaba ne tarafa gidebilirim?
Dostum zombi ileriden gidebilirsin bence.
Dur bakalım, bu adada gemiler var mı? İnanamıyorum. Nasıl bir adaya düştüm ben böyle? Nasıl? Nereden çıkacağım? Nereden çıkacağım? Acaba bu adada gemi var mıdır? Bakalım. Şöyle. Hayır, bunda da yok. İmdat! Yardım edin, yardım edin. Ben buradan nasıl çıkacağım?
Bakalım bizi neler bekliyor.
Aha, aha, aha. Evet, buradan değil, buradan galiba.
Şimdi bu pil sayesinde arkadaşlar başka bir makineyi çalıştırabileceğiz. Evet, yanlış duymadınız. Bakalım hangi makine? İşte bu makine, tabii ki asansörü çalıştıracağız. Şöyle koyuyorum. Koydum. İşte şu an bu asansör bizim pilimiz sayesinde çalışabilir arkadaşlar. Olamaz. Bir tane daha mı pile ihtiyaç var? Oo arkadaşlar galiba bir tane daha pil lazımmış. Bakın çalışmıyor. Ama dostum çalışman lazım. Benim yukarı çıkmam gerekiyor. Olamaz arkadaşlar, bir tane daha pil lazım. O zaman gizli bir yerde pil var. Acaba nerede? Hemen onu bulmamız lazım. Belki de burada bir yerdedir. Zaten pili şarj edebileceğimiz bir yeri bulmuştuk. O sayede oradan çıkıp şarj edebiliriz. Şöyle kendimi çekiyorum.
Başka neler varmış? Bakalım bakalım. Hop şuradan çıkalım. Hop buradan çıkalım. Galiba burada bir yerde arkadaşlar. İnanıyorum burada bir yerde çıkacak. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Hop aman dikkat dostum. İşte buradasın. <laughs> Haha, yakaladım seni dostum. İşte buradasın. Zombi sana demiştim o kadar oynama o tekneyle diye. O senin tek kurtuluş yolundu. O zaman ona doğru gitmemiz gerekiyor. Aa, boyumu geçmiyor burada. Buradan zıplaya zıplaya gidebilirim belki. Dostum zombi dikkat et bak, buradan çıkamayabilirsin. Hiç merak etme. İşte gidiyorum bak, çok az kaldı. Aferin sana zombi, aferin, yakalayacaksın. Hadi. Aa, bu başka bir tane arkadaşlar, bu başka bir tane. Bakın ama hareket etmiyor. Biri bunu buraya koymuş. Resmen taş gibi duruyor. Bu ne ya, heykel mi bu? Demir atmış, demir demir, o yüzden. Aha, haklısın. Hop tuttum. Ay tutamıyorum. Nasıl tutacağız bunu? Zombi dostum dikkatli ol. Ondan çıkamayabilirsin. Ha, tuttum. Kendimi çekiyorum. Olamaz. <laughs> Yine olmadı arkadaşlar ya. Demek ki benim buradan çıkış yolum çok daha zor olacak. Altınlarımı nasıl yapacağım? İnanamıyorum, altınlarımı götürmem lazım. Şöyle tutayım bakayım. Hop aldım şöyle. Kaçır kaçır kaçır. Altınları artık taşıyarak götüreceğim. Başka çarem yok. Hayır dostum, altınlar öyle taşınmaz. Bunlar çok ağır. Hayır, bir yol olmalı, bir yol olmalı. Hayır, altınlarımı burada bırakamam. Bunları götüreceğim. Korsan adasında hazine buldu ama kaçtı diyemem kendime. Olamaz, resmen burada takıldım. Şimdi bu pili götürüyoruz arkadaşlar. Aynı yerde şarj edeceğiz ve bu sayede asansörü çalıştırmış olacağız. Evet, yanlış duymasınız. Asansörü çalıştıracağız. Geldim dostum, ikinci pili getirdim. Hadi hemen fullleyelim bunu da. Hadi bakalım dostlar, hemen fulle fulle fulle. Hop hadi hızlı. Hop çevir. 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 Hızlı. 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 Çevir. Woohoo, çok iyi. Elektrik üretiyoruz burada, enerji üretiyoruz arkadaşlar. Hızlı çevirirsek daha çok üretiriz. Hadi bakalım hızlı çevirelim, hızlı çevirelim. Hop çok az kaldı, hadi dostum çok az kaldı. İşte fullendi. Şimdi bunu alıyoruz arkadaşlar, aynı yere götüreceğiz. Ve artık bu sayede asansör çalışacak. Hadi dostum, benim bitecek. Bataryam bitecek ya. Bataryamın bitmemesi için hızlı taşımam gerekiyor. Hadi bakalım, götür götür götür. Götür dostum, çok iyi. Şimdi nereden gidiyorduk ya? Yolumu kaybettim. Ha işte buradan. Şu anda asansörü görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle koydum. Süper. Tamam. Şimdi çalıştırabilirim. Hoppala. Hayda. Ben nasıl gideceğim? Arkadaş ben nasıl gideceğim? Sen bunu böyle yaptın da ben nasıl... Hayda. Arkadaşlar nasıl yapacağıma dair hiçbir fikrim yok. Şimdi bak şöyle basıp koşacağım. Tamam mı? Bak bak. Basıp koş. Ya arkadaş ben nasıl burada kaldım ya? <laughs>